Merhaba, bugün sizlere fen bilimleriyle ilgili sosyal medya araçlarından bahsedeceğim. Öncelikle bilimgenç.tubitak.gov.tr'den bahsedelim. TÜBİTAK'ı hepimiz biliyoruzdur zaten. Bu sitede çok fazla başlık var. Popüler bilimle ilgili yazılarımız mevcut. Mesela soru cevap kısmına bakalım. Birçok sorunun cevabını burada alabilirsiniz merak ettiğiniz. Tasarla, dene, yap başlığında, tasarla ve yap başlığında gördüğünüz gibi Arduino kartı tanıyalım, hidrolik vinç yapalım gibi tasarımları yapabilirsiniz. Deneyler alt başlığında kendi pilimizi yapalım. Kırmızı renkli klorofil olur mu? Deney yoluyla birçok bilgiye ulaşabiliriz. Evrim Ağacı sitesinde de birçok başlık var yararlanabileceğimiz. Mesela Albert Einstein başlığı altından kütlenin ve özel göreliliğin tanımını yapmış. Elektromanyetizmanın tanımı kısa ve net bir şekilde yaptığı için yararlı olacağını düşünüyorum. YouTube kanallarından bahsedelim. Khan Akademi'yi en çok tavsiye ettiğim kanal olabilir. Her konuya kolaylıkla erişebilirsiniz ve kolay bir şekilde anlayabilirsiniz. Oynatma listeleri var şu şekilde. Matematik, fizik, kimya, biyoloji. Keşifler ve projeler bakalım. Deneylerle anlatılmış. Dünyanın manyetik alanı nasıl ölçülür? Konu anlatımlarını özellikle tavsiye ederim. Kısa ve net bir şekilde. Barış Özcan'ı zaten hepimiz biliyoruzdur. Yeni gelişmeleri bilimle ilgili buradan takip edebilirsiniz. Kafanızda çok fazla soru işareti oluşturabilir. Bebar bilimden bahsedelim. Aynı şekilde bilmediğiniz şeylerin tanımını yine buradan bulabilirsiniz. Nükleer füzyon, İnsan ışık olarak doğsaydı gibi kafanızda sorular oluşturur yine. Fizik serisi, ışık nedir, entropi, zaman nedir?
Instagram kanallarına bakalım. Mr. Fenci adlı bir hesap takip ediyorum ben Instagram'da. Kendisi bir öğretmen olup derslerinde yaptığı deneyleri şu şekilde paylaşıyor. Aynı şekilde açıklamalarını, yaptığı malzemeleri çok yararlı. Yine NASA'yı ve NASA Türkiye'yi takip etmenizi öneririm. Her türlü gelişmeyi burada görebilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur sizler için.